Alın.
Aynen.
Adı gerçekte Berat.
Hep hep Aynen.
Adı gerçekte Berat arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda Mustafa Piro var.
O kim be? Pringo. Hani o kim lan? Ben o muyum lan? O ben miyim arkadaşlar?
Yok.
Hadi, hadi hazırım. Yok hazır olamıyoruz, bekle ben. En iyi oynadığım karakter yap.
Watch out, here I come.
Kanka ben galiba yatağa gidiyorum ya.
Let's go explore.
Kanka geleceğim ya sen.
So many specimens to
Şarj.
Ben gelemeyeceğim doğru.
Bir saniye şarjım, şarjım kaç lan benim?
Ya bilmiyorum lan ben. Benim şarjım on sekiz anne.
What a fascinating
Bekle benim şey.
Ben telefondan gireceğim birazdan. Ben telefonum var.
Aynen arkadaşlar. Arkadaşlar bana şarj hatası verdi. Bekle ben.
Ananı. Ananı. Ananı.
Anam kaç. Ben o zaman ranlarım arkadaşlar.
Arkadaşlar küfür etmeyin diyenler var.
Aynen.
Oğlum niye ediyorsunuz ya? Yani. Oh, ne olacak? Arkadaşlar bekle ben bu telefonu birazdan şarjım bitince. O yüzden var. Oh, oğlum burası çok sert.
Yatırmak olmaz kızarlar. Kanka niye ki sen?
Ka kaldırırım. Oğlum beni de öldürdün, öldürdün. Güzel, tamam.
Arkadaşlar ben içeriden
Aynen oynuyorum, tamam. Tamam, yat ben yatıyorum. Peki kanka üstüne oturma şunun. Arkadaşlar yatıyorum. Tamam yattık. Oğlum kafam acıyor lan. Neyse bakalım.
Neyse.
Şimdi oynayalım.
Arkadaşlar niye sen
Kanka sen şarjın az değil mi?
benim yüzde otuz şarjım da idare edebildiğim kadar edeceğim.
Tamam. dört olunca şarja gidelim tekrar.
Ne
Ananı sor.
Ananı sal. Ta açayım geçecek. Aynen. Senin anan.
Anam anam. Şimdi
What a fascinating biosphere.
Hadi.
Arkadaşlar bir tane kocaman facecam'le oynamayı deneyelim kanka.
Oğlum ama olmuyormuş lan o zaman. Bekle kocaman facecam açıyoruz.
Kanka.
Arkadaş benimki biraz bu kadar.
Benimki bu kadar.
Benimki bu kadar.
Arkadaşlar böyle bir
Abi şey gözükmüyor. Sen gözükmüyorsun ben. Neyse ben de hazır olayım.
ekran kırılacak.
Oraya.
Gidin lan.
Cenga, Cenga. Neyse. Benim oğlum tableti kırmışım lan.
Zaten kırıktım.
Bak.
Motherfucker.
Oğlum küçük yapacağım ben bunu ya.
Ben de küçük yaptım olay bak.
Ben biraz fazla mı küçük yaptım? <laughs> Biraz söyleyeyim, biraz fazla mı küçük yaptım? Bekle.
Oyun.
Bu. Bir saniye arkadaşlar, ters çeviriyorum facecam'i.
Ben ters çevirmeyeceğim.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar beni ters görmek isteyenler varmış. Bakalım görelim. Ee, ben bu. Ama ben onun ayaklarımız gözüktü lan.
<laughs> Arkadaşlar birileri beni ters görmek istiyor.
Lan oğlum ya. Kanka sen de yapsana. Ters çevirdin mi böyle?
Çevirdim ben zaten.
Arkadaşlar bu çok tipsiz birisi. Oğlum sen de yapsana. Ayaklarını böyle göstersene ne olacak? Hı, bekle.
Motherfucker.
What the fuck?
Arkadaşlar bakalım.
Arkadaşlar şu anda beni görmüyorsunuz. Bekle.
Görüyorum.
Ben bekle kanka, ben seni görüyorum, sen beni görüyorsun.
Ha.
Bekle, böyle oynasak lan ne olacak?
Harbi diyorum, böyle oynayalım. Anam.
Direkt ölürüz kanki.
Ya direkt ölünür mü ya?
Neyse ben ekranımı gösteriyorum.
Bir de ben de göstereyim.
Arkadaşlar videoyu yarım
Aynen.
Buralara kadar videoyu izlemek isteyenlere kalp basın.
Arkadaşlar, arkadaşlar bunu Mustafa'nın kanalından da çekeceğiz. Buralar kralı.
Yani buralar kralı diye biliyorum. Evet, buralar kralı Y T. Y T'si de var arkadaşlar.
Ben ar
Öbür kanalımda buralar kralı.
arkadaşlar benim de diğer
Ona da abone olun, ona video atmıyorum da bazen atıyorum. Yani bugün atarım.
arkadaşlar arkadaşlar benim ikinci YouTube kanalım Ada Berat. Zaten zaten bu kanalın adını değiştireceğim. İki yapacağım, Ada Berat iki yapacağım. Diye, ama ama onda video paylaşamıyorum çünkü o benim Google'dan açtığım bir hesap.
Evet arkadaşlar gerçekten öyle. Benim de var. Arkadaşlar hileli oyun indirme taktiği vereceğiz birazdan.
Aa, vermeyelim bence. Vallahi kanka vallahi kötü şeyler gösteririz vallahi.
Oğlum ya ban yemeyiz inşallah ya. Arkadaşlar onlara onlara sansür koyacağım.
Kanka kanka. Ha kanka boş ver. Yollama.
Sansür koyacağım sansür sansür.
Kanka yollama, özel şeyler var. Göstereyim arkadaşlar.
Aa arkadaşlar ve sansür koyacağım ben, iki sansür koyulur.
Kanka sansür falan koymayalım. Göstermeyelim. Yemin öldürür.
Oğlum sansür koyalım, Enes Batur'u kaç kere yaptım. Arkadaşlar Enes Batur derken yani tanımayan olmasın insanlar yanında. Hiç izlemedik.
Tanımayan tanımayan
Hiç izlemedik. Ban yemeyelim de şey araba kazasından anladık.
yiyeceğiz.
Değil mi kanka? Değil mi kanka?
Yüklenir, yüklenir.
Oğlum kır lan onu, adam kafasını kır.
Kır, kır adam, adam, ananı. Ananı sat, ananı sat.
Anasını sat. Spiker, spiker, sapık, spiker. Arkadaşlar ben spikere ne diyorum?
Pik.
Dedim ki spiker başına. Buna ben sapık diyorum. Çünkü sapık çünkü.
<laughs> Güler.
Çünkü dostlar yer, yerde arkadaşlar kötü kötü şeyler çıktığı için. Niye? Çünkü arkadaşlar bir gün yani bir gün reklamlar gösteriyor.
Arkadaşlar Mustafa'dan WhatsApp'ta konuşmamızı istiyorsanız beğenin ve internet hata verin.
Şimdi kanka hadi neyse ona geçelim. Geçiyorum. Geçiyorum videoyu. Dönüyor zaten. Tamam mı?
Burada. E, buradan yok ediyorsunuz şeye. Ondan sonra buraya en son versiyona basıyorsunuz. Ondan sonra yükle diye bir yer çıkacak. Orada kötü kötü şeyler çıkabilir arkadaşlar. Onları biz de size birebir bilmiyoruz.
Aynen arkadaşlar, yemin ederim. Sakın girmeyin vallahi.
Şimdi kesiyorum çünkü arkadaşlar ban yemek istemiyorum.
Arkadaşlar ne yapacağız? Ne yapacağız?
Sen bakıyorsun kanka, ben bakmıyorum. Niye böyle sapık sapık şeyler yapıyorlar ha?
Ha, diyorsun sen de yani. Benim mi suçum var?
Baksana kanka şu kol, koltuklarına. <laughs>
Arkadaşlar bunlar korsan yanında, bu sitelere sakın girmeyin aman diyeyim. Bu site
Ama arkadaşlar siz sapık siteler gibi buraya yüklemek isteyenler yükleyebilir.
ama yüklemeyin. Benden tavsiye yüklemeyin vallahi.
Arkadaşlar yükleyin, ee, ben alırım.
Yüklemeyin. Vallahi yüklemeyin.
Bunu yükleyince para kazanıyorum. Şaka şaka.
Benim on yedi, on sekiz abonem var.
Ama arkadaşlar sapık sapık şeyler var.
Arka, şimdi arkadaşlar bir saniye YouTube'a geçeyim. Buralar kanalına Allah kapı çaldı. Arkadaşlar videomuza devam edeceğiz eve geçince.